Tahakkuk miktarı belli oldu. Hatta ben bir ay sonra gelecek tahakkuku bile az buçuk hesapla çıkartıldık. Sürekli birinci durumda, yani en yüksek bütçeyi. Hem bütçeyi yapıyor ve gerçekleştirmede de %85 ile 90 arasında gidiyoruz. Yani benzinlik yeri var 3 tane. Yani ruhsatlar Buca Belediyesi'ne ait değil. Birisi kaynaklardaki, birisi Demokrasi Meydanı'ndaki şey, bir tane de belediyenin karşısındaki yer. Bunların iki tanesi, yani şehir merkezinde olanlar, yani Çevik 1'deki ve şeyin karşısındaki, belediyenin karşısındaki istasyonlar 2007 yılının Mayıs ayı olması lazım. Mayıs ayı, öyle hatırlıyorum. Mayıs ayında bir büyük akaryakıt sağlayıcı şirkete ilk önce 10 yıllığına bütün bedeli peşin alınmak suretiyle kiralanıyor. 2007 yılında. Bucamar kiralıyor. O zamanın Bucamar'ı kiralıyor. Sonra bir iki ay sonra filan bir daha notere gidiliyor. Buradan da bu sefer bitim tarihine itibaren 5 yıl daha uzatılıyor. Yani 15 yıl oluyor toplam kiralama süresi. Bunların hepsinin bedelleri peşin alınıyor. Ben de hukukçu olduğum için belki avantajım, ben kaymakamlık işlemini şikayet ediyorum. Mahkeme davaya taşıyorum idare mahkemesinde. Oradan da alıyoruz kararımızı ve en sonunda tahliye işlemi için şu anda gördüğünüz üzere kapatıldı. En sonunda tahliye kararını tam uygulayıp ardından buraları Bucamar'a kazandırmayı düşünüyorum. İki benzinliği de ruhsatlarını alabilirsek eğer Bucamar işletsin, belediye buradan gelirini elde etsin. 15 yıldan beri sonuçlanmayan olayı sonuçlandırmış olduk. İki benzinlikte belediyenin hiçbir gelir elde etmediği bir halde tabii daha öncesinde alınmış onlar, bilmiyorum projeler yapıldıysa bilmiyorum yapılmıştır. Ama artık bu saatten sonra işte 1-2 aylık süreçten sonra artık bu benzinliklerden belediye gelir elde eder hale gelecek. Alabilirsek Bucamar burayı işletsin, geliri de belediyemizin olsun. Yani nihayetinde bunu alanlar da kar elde etmek için almıyor. Onu al gelsin belediye bu parayı kazansın, Bucamar kazansın. Düşüncemiz o şu anda. Yine Buca'nın önemli değerlerinden bir tanesi Buca'yı böyle Berlin Duvarı ikiye ayıran, Tren istasyonu ve tren hattı, bunu da aldık. Bunun da ihalesi bitti. Şu anda yer teslimi yapıldı. 3-4 ay içerisinde burası da bir yürüyüş yolu, bir jungle böyle oradaki sabahları vatandaşlarımızın spor yapabileceği, koşu yapabileceği çok güzel bir alan tasarladık. Yani bittiğiniz çok uzun sürmez. Yani o da Mart, Nisan gibi biter büyük ihtimalle. 2.8 kilometre uzunluğunda çok güzel New York'taki Highline konseptinde ama çok güzel olacak bitince. Yani böyle çok güzel yemyeşil, içinde yürüyüş yolunun aynı zamanda bisiklet yolunun olduğu, tartan pistinin olduğu, arada işte böyle oturma gruplarının, çocuk oyun alanlarının olduğu ve çok güzel postmodern bir şeyi var. Böyle mimarisi olacak. En önemlisi planları yaptık. Yani kentin planları. Yani şunu söyleyeyim. Yani 40 yıldır belki hani bu kent hep ıslah imar planlarıyla idare etmiş ve çok çarpık büyümüş, plansız büyümüş bir kent. Şimdi işte kentin planlarını yaptık. Şöyle söyleyeyim, güney planları dediğimiz, güney revizyon planları dediğimiz alan çok ciddi bir alan. Yani şöyle söyleyeyim size, aslında hani tam manasıyla değil ama Menderes Caddesi'nin aşağısını düşünün. Hani buradaki sınırı şöyle alabilirsiniz. Yeni Gün, Fırat, ondan sonra o hattan aşağıya doğru işte zamanla işte Göksu'sundan Mustafa Kemal, İnönü, Çamlıpınar, Yeşilbağlar, Çamlıkule'nin bir kısmı, Yıldız'ın belli bir kısmı, Yeni Gün'ün hemen hemen tamamı bu alanı kapsayan, yani içinde kısmen Vali Rahmi Bey'inden tut çok ciddi bir alanı kapsayan bir plan.